Dilsiz ses ışırtısı, Alemin düştüğü günden bu kırıklar. Tut ağaçları denize meylediyor, ölümün de farkında ruhunda. Şuramda sarı sarı, şuramda çocuk.
Ya Kelvin ayarıyla oynamışlar. Çok sarı çıkıyor ya.
Hem çökük hem kırılgan, değil cahili ki sorma. Çocuk yapmayı gömleği biliyor, çalmayı bir boydan boya. Rüzgar, dilsiz ses ışırtısı, alemin düştüğü günden bu kırıklar. Tut ağaçları denize meylediyor, ölümün de farkında ruhunda. Rüzgar, dilsiz ses ışırtısı, alemin düştüğü günden bu kırıklar. Tut ağaçları denize meylediyor, ölümün de farkında ruhunda. Şuramda sarı sarı, şuramda çocuk büyüyor. Şuramda sarı sarı, şuramda çocuk büyüyor.
Abi ya. Başkan girme, girme.
On the stage. Big applause, please. Kocaman alkışlar, bravo.
Evet. Ses. Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ben Adnan Serter, Zador. Bu akşam sizlere renklendirme ile ilgili çok güzel şeyler hazırladık. Umarım sizler de keyif alacaksınız. Yaptığımız şeyleri size tek tek anlatmaya çalışacağız. Hem formülleri vereceğiz, hem kullandığımız teknikleri vereceğiz ve tabii ki sizin istediğiniz, bilmek istediğiniz her türlü soruyu da sorup cevabını alabilirsiniz. Yes, Henry.
درود بر شما.
Welcome. Hello again. خیلی خیلی خوش آمدید. خیلی خوشحالم که امروز در خدمت شما هستم. خیلی ممنونم از نوبیا آکادمی و <clears throat> در آخر باید بگم که افتخار بزرگی که در کنار استاد بزرگ Adnan Serter هستم. امیدوارم که امروز از همه نکات بهره ببرید و لذت ببرید از این شو امروز و از تکنیک هایی که هم من و هم عدنان عزیز براتون اجرا می‌کنیم.
Bu akşam zamanımız çok uzun olmadığı için biliyoruz sizler de uzun yollar geldiniz. Daha Avustralya'dan bile gelen misafirlerimiz var. İran'dan, Kazakistan'dan, Avrupa'dan. Dolayısıyla yol biliyoruz. Saatimizi çok hızlı kullanmak istiyoruz ve size çok fazla teknik ve renk göstermek için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Okey. Şimdi yavaş yavaş modellerimizi alalım, zaman kazanalım. Modellerimizi alabiliriz. Ben bugün sizlere belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, daha önce duymuş olabilirsiniz. Bir face fix eğitimimiz var bizim. Bazı ülkelerde koloroskopi veya vizajizm isimleri altında ayrı ayrı öğretiliyor, anlatılıyor olabilir. Fakat biz bunu birleştirdik ve yaptığımız test kişilerin en renk... Benim mikrofonumda sorun var mı? Hı? Kişilerin ten renklerine göre, yüz şekillerine göre modelleri ve kullanacakları saç renkleri, makyaj renkleri, aksesuar renkleri ve kıyafet renklerini. Okey. Yavaş mı konuşayım, konuşayım? Tamam. Baştan anlat. Özür dilerim, tekrar baştan alıyorum. Sorry Henry.
No, it's okay. It's okay.
Ben size bu akşam yüz şekillerine göre saç modelleri, ten renklerine göre saç renkleri, makyaj renkleri, kıyafet renkleri ve aksesuar renkleriyle seçimleriyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Çünkü hep teknik konuşuyoruz kuaförler olarak. Balyajı nasıl ayırıyoruz? Kaç volüm yapıyoruz? Kaç numara kullanıyoruz? Hep buradayız ama müşterimiz aynaya baktığında yaptığımız rengi kendine yakıştıramıyor. Ama biz muhteşem teknikler yaptık. En iyi, en güzel ürünleri kullandık. Ama müşterimiz mutsuz oldu. Neden? Çünkü onun ten rengine uygun çalışmayı yapamamış olabiliriz. Evet Henry, bizim elimizde bugün çok güçlü bir saç var ve bu saçta büyük bir bölümünde siyah boya var.
Malum hepimizin korkulu rüyası siyah boyayı açmak. Ama biz de açmayacağız. Ve siyah boyanın en kolay açılıp en iyi gözükeceği renklerden bir tanesini yapacağız. Ama bunu siyah boyadan çekindiğimiz için değil. Bu kadının ten rengine uygun bir renk seçimi yaptığımız için kullanacağımız renkler ve teknikler açma yönünde değil, renklendirme yönünde olacak. İlk önce saçın şöyle göstereyim. Kulak üstünden şöyle ince bir tutam ayırıyoruz. Çok ince. Buradaki küçük saçları olabildiğince ayırıyoruz. Aynı şekilde diğer taraftan ayırıyoruz. Bu ön taraftakini de küçük zikzaklarla ayırıyoruz. Çünkü buradakini biraz daha öne doğru parlatmak istiyorum. Ancak kızımızın yüzüne baktığımız zaman oldukça elmacık kemikleri çıkık ve şöyle baktığımız biraz kareyi andıran bir yüzü var. Yani bu kısımları geniş. Hep ne yaparız? Arkadaşlarımızla konuşurken ne deriz? Ay ne kadar zayıflamışsın. Cevap şu olur. Siyah giydim, o yüzden ince gözüküyorum. Bu ne demektir aslında? Koyu renkler hacimleri daraltır. Açık renkler hacimleri büyütür. Kilosu fazla olan birisi açık renk giydiğinde daha kilolu gözükür. Doğru mu yanlış mı? Doğru diyenler? Değil mi? Okey. Şimdi <clears throat> yüzümün bölümü şuralar olduğu için ben eğer oralara açık renk saç tutamları düşürürsem ne olur? Daha açık renk saçlar düşürürsem yüzü daha genişler. Hanımefendinin yüzü daha geniş olur. Ben bunu istemiyorum. O yüzden şuradan yüzüne doğru düşecek renkler koyu düşecek. Sadece uçlarında farklı renkleri göreceğiz. Çünkü yüzünü genişletmek istemiyorum. Maalesef birçok kuaför salonunda hep şunu söylüyor kuaförler. <clears throat> Şu önlere biraz face light atalım, yüzünüzü aydınlatalım. Okey ama yüz ince ise doğru. Yüz genişse bu çok yanlış bir teknik. O yüzden ben bu geniş bölgelere açık renkleri getirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden balyajlarımızı daha aşağıdan yapacağız. Ve son dönemde bir salonlarımızda bir tekniği çok kullanmaya başladık. Sadece böyle face light bölgesini ayırıyoruz. Sonrasında saçımızı tamamen geriye alıyoruz.
Bu tekniğin adını biz star balyaj olarak koyduk. Star bizim star olduğu için değil, ayrımlarımızı yıldız şeklinde yaptığımız için. Şöyle başlıyoruz. Buradan tarağımızı alıyoruz aşağıya ve yukarıya. Aşağıya, yukarıya. Aşağıya, yukarıya. Aşağıya ve yukarıya. Burası biraz istediğimden fazla oldu. Hemen onu düzeltiyorum. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir yıldız gibi ayırıyoruz. Ondan sonra bunu alıyoruz. Hiçbir şey yapmadan yukarıya. Ve alt taraflardaki renklendirmelerimize başlıyoruz. Bu arada da görüyorsunuz, daha önceden test ettik, saçımız ne kadar açılabiliyor. Onu gördük ve saçı zorlamadan bir çalışma yapacağız. Ancak yapacağımız iki tane ürün var. Bir tanesi Matrix'in Soul Color kızıl balyaj ürünleri. Bu ürünler böyle koyu renk saçlarda dekolore etmeden kullanmaya çok müsait ürünler. Kaç volüm? 40. 40. 40 volümle hazırladık. Hangisi? Soul Color Red. Tamam. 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 Okey. Soul Color Red'i 40 volüm ile 1'e 1,5. 1'e 1,5 hazırladık. Aynı zamanda kaç volüm? Bu 20 volüm dekolore hazırladık. Schwarzkopf Blonde Me ile. Burada ne yapacak?